Merhaba sevgili Sektör Özel Programı izleyicileri. Bugün sizlere İstanbul Şişli Harbiye'den sesleniyoruz. Okyanus Turizm ve Vize Danışmanlık Hizmetleri firmasına konuk olduk. Yanımızda da firmamızın genel müdürü Yusuf Taşçı var. Uzun yıllardan beri sektörde hizmet vermiş, güvenilir, prestij sahibi bu firmadan vize işlemleri hakkında bilgiler alacağız. Bakalım Yusuf Bey bize neler anlatacak. Yusuf Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim. Sesiniz?
Çok teşekkürler. Okyanus e, Vize ve Danışmanlık Hizmetleri ile ilgili bilgiler alacağım sizlerden.
Evet.
Ama öncelikle sizleri tanımak istiyoruz. Yusuf Taşçı kimdir? Kaç yıldır bu sektörde hizmet veriyorsunuz?
Evet, Yusuf Taşçı aslen Vanlıdır. Ee, bin dokuz yüz yetmiş üç doğumluyum. Aşağı yukarı otuz senedir bu iş içindeyiz.
otuz yıldır vize ve danışmanlık hizmetleri sektöründe hizmet veriyorsunuz.
Evet, aynen.
Okyanus Vize ve Danışmanlık Hizmetleri'nin sunduğu hizmetleri bize anlatır mısınız?
Tabii yurt dışı genellikle işte kurumsal firmalara e, hizmet veriyoruz, müşterilerimize falan. İşte pasaportları konsolosa alıp götürmek, e, tekrar vizeleri alıp teslim etmek. Ve bunun içerisinde işte evraklar falan kontrol edip eksik olup olmadığını gibi şeyler mesela kontrol ederek e, müşterimize bilgi veriyoruz. Vizeleri de sağ salim alıp teslim ediyoruz.
Evet, vize işlemleri çok zor işlemler, çok uzun süreç gerektiriyor, ağrılı süreçler.
Çok
Dolayısıyla siz size gelenlerin işini oldukça kolaylaştırıyorsunuz. Bu anlamda vize ve danışmanlık şirketlerinin gerekliliği hakkında ne düşünüyorsunuz?
ya gerekli hakkında çok vize danışma şirketleri var. Yani herkese de güven olmaz, açıkçası söyleyeyim yani.
Hı hı.
Yani bunda çok profesyonel firmalarla çalışmak doğru olur. Yani biz de bunların içerisindeyiz. Yani bizim çalıştığımız insanlar hepsi e, dediğim gibi kurumsal firmalar.
Hı hı. Kurumsal ve tabii ki yine ihtiyaç olduğunda bireysel firmalara da hizmet veriyorsunuz.
Evet. Aynen. Tabii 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 şahıs meslek kişilere de tabii ki yardımcı oluyoruz.
Peki neden sizi tercih ediyorlar? Siz otuz yıllık bir deneyime, bilgi birikimine sahipsiniz.
Evet. Evet.
Güven veriyoruz dediniz.
Kesinlikle.
Tabii ki bütün bunlar aslında sizlerin tercih edilme sebeplerinin başında geliyor.
Evet.
E, vize işlemlerinde sürekli belgeler ve süreç değişkenlik gösteriyor.
Evet.
Dolayısıyla takibi zor. Bu anlamda e, siz ne tür kolaylıklar sağlıyorsunuz gelenlere?
Ya gelenlere sürekli biz e, takipte olduğumuz için güncellemeler falan oluyor vesaire. Bunları tabii ki hepsini yolcularımıza falan bildiriyoruz.
Hı hı.
Bildirdiğimiz için de tabii ki doğal olarak süreç çabuk ilerliyor.
Evet. Ben öncelikle konum hakkında da bilgi almak istiyorum.
Evet.
Biz şu an Şişli Harbiye'deyiz. Tam olarak konumdan bahseder misiniz?
Konum burası İstanbul'un en eski ve tarihi yerlerden bir tanesi tabii ki. Şişli Harbiye, Ramada Otel'in yanındayız biz.
Yani burası ulaşımı falan da çok kolay olduğu için burayı tercih ettik yıllar önce.
Hı hı. Evet ve hala aynı yerdesiniz.
Aynen tabii kesinlikle.
Peki ben biraz hedeflerinize de değinmek istiyorum.
Hı hı.
Bu otuz yıllık bilgi birikimi, tecrübeyi nerelere taşımak istiyorsunuz?
Hı.
Bu sektördeki hedefleriniz neler?
Evet, kaliteye ödün vermedik. Devam etmektir gayemiz. Ve iyi daha daha iyi hizmet vermek yani.
Evet, hizmet anlayışınızı e, ve elbette ki kalitenizi yaptığınız işle alakalı üzerine daha çok güzel şeyler katarak ilerlemek istiyorsunuz.
Evet, aynen tabii, aynen. Evet. Daha güzel şey, evet. Kesinlikle.
Nice güzel otuz yıllarınız olsun.
Teşekkür ederiz.
Tabii bu işi yaparken iyi bir kadro, iyi bir ekip gerekiyor Yusuf Bey.
Kesin. Evet.
Biraz ekibinizden bahseder misiniz bize?
Tabii ekibimiz hepsi profesyoneldir. Hepsi en az on beş senedir bu iş içerisinde olan insanlar.
Uzun yıllardır bu sektörde çalışmış profesyonel bir ekiple çalışıyorsunuz.
Yani aynen kesinlikle. Ya, tabii tabii tabii. Aynen kesinlikle. Hepsi arkadaşı zaten, yabancı da yok.
Hı hı.
Yani e, her türlü hizmeti veriyoruz.
Ben buradan son olarak özellikle tüketiciye, vize işlemlerinde hizmet almak isteyenlere vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Hı hı.
Bununla ilgili dikkat edilmesi gereken konular hakkında sizden bilgi almak istiyorum.
Yani dikkat etmekle istediğim konular şu. Mesela internet sayfaları pek güvenmesinler özellikle. Yani çok e, internet sayfalarına çok dolandırmalar falan oluyor vesaire. Onun gibi şeylere e, pek rağbet etmesinler. Daha çok firmalarla irtibata geçsinler yani.
Hı hı. Kurumsal firmalarla, sizler gibi güvenilir firmalarla görüşsünler.
Kurumsal firmalarla. Tabii tabii tabii. Aynen.
İnternetteki yorumlara çok aldanmasınlar.
Lara evet.
Oradaki özellikle reklam girişli olanlar, sahte siteler gibi maalesef ki dolandırıcı kurumlar da mevcut.
Hı hı. Kesin. Aynen.
Onlara dikkat edilmesi gerekiyor.
Kesinlikle. Aynen öyle. Doğrudur.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Buradan son olarak ne söylemek istersiniz müşterilerinize ve hizmet verdiğiniz kişilere?
Yani müşterimize bize çalışmaya devam etsinler. Biz daha iyi şeyler yapmaya çalışacağız kendileri.
Sağ olun efendim.
Teşekkürler. Sağ olun.
Görüşmek dileğiyle.
İyi günler. Sağ olun.
Hoşça kalın. Evet değerli Sektör Özel Programı izleyicileri, Okyanus Turizm Vize ve Danışmanlık Hizmetleri veren firmamızdan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyoruz. Sektörler arası yolculuğumuz devam edecek.